2022 model Egea Easy aracımıza Android multimedya montajı yaptık. Şöyle jelatinini çıkarıp incelemesini yapalım. Cihazımız 4 GB RAM, 64 GB hafıza, 8 çekirdek işlemcili gerçek değerlere sahip bir cihaz. Şöyle kısa bir detay göstermek istiyorum. Şöyle önden baktığımızda bakın aracın önünde herhangi bir şey göremiyoruz. Şöyle önce bir geri vitese takayım. Evet, şu an geriyi gördük. Geriden çıkardığımda otomatik ön kamerayı açıyor. Bakın ön tarafta aslında bazı cisimler var. Ön park kameralı cihazımız. Ön park kamerası montaj yaptık. Yine aynı şekilde arabayı ilk defa çalıştırdığımızda 15 saniye boyunca ön tarafı göstermekte. Süreyi istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Geri görüş kameramız da çizgileri direksiyona duyarlıdır. Şöyle bakın, böyle sol yaptığımda evet, direksiyon çizgileri gözüküyor. Şöyle sağ yapayım. Yine çizgiler döndüğü belli oluyor. Bu şekilde. Aynı zamanda yol kayıt kamerası var cihazımızda. Müşterimiz onu da istemişti. Şuraya montaj yaptık. Arabayı çalıştırdığımızda kayıt yapmaya başlayacaktır. Şuradan da isterseniz kayıtlarınızı görebilirsiniz. Şöyle bakın şu an ön tarafı gösteriyor. Şöyle pardon. Şuradan da neredeydi bunun ayarlar? Ha. Şuradan da kaydedilmiş videoları görebilirsiniz. Tarih atarak ister birer dakika, ister ikişer, ister üçer, beşer dakika kaydetmesini ayarlayabiliyorsunuz. Yine cihazımızda işte USB'dir, Bluetooth'tur. Öyle şeyler zaten standart. CarPlay'imiz standart. Onu da şimdi şöyle gösterelim. Cihazımız Bluetooth'tan bağlı. Navigasyonu buradan etkin bir şekilde kullanabilirsiniz. Geçmişinizi buradan görebilirsiniz. WhatsApp'tan konum geldiğinde hızlı bir şekilde başlatabilirsiniz konumu. Şöyle bizim geçmişimizde bunlar varmış. Şöyle yine telefonunuzdaki bazı uygulamaları da direkt buraya aktarmakta. Şöyle bir ana ekranı gelsin.
İşte WhatsApp bildirimleri, Messenger bildirimleri, Car Scanner diye arıza tespit programı gibi telefonunuzda olan bazı uygulamaları buraya aktarmakta. Bu cihazı 2016-2025 tüm Egea Easy paketlere, urbanlarında 2015-2018'e kadar olan 5 inç teyiplerine yapabiliyoruz. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Şöyle şu detayı da bir gösterelim. Şöyle açtığımızda bakın kontağı öncelikle ön park kamerası devreye giriyor. 15 saniye boyunca gösterir. İsterseniz 10 saniyede ayarlayabilirsiniz. Önden de şu şekilde kameramızın nereye montaj olduğunu gösterelim. Şurada Fiat logosunun altında gayet orijinalimsi bir montaj oldu. Hiçbir şekilde belli olmuyor. Arka kameramızı da gösterelim. Şu şekilde mantar kameramız. Böyle vidayla tutturulan kameralardan da değil. Yerimiz Karabük, Bolu, Düzce ve Sakarya illerinde de bu araçlara bu montaj hizmetlerini vermek için geliyoruz. Hız sabitleyici, orijinal teyplere Bluetooth, far yağmur sensörü, anahtarsız giriş, uzaktan çalıştırma, camları uzaktan kumandayla açma kapatma modülü montajları da yapmaktayız. Herkese kazasız belasız sürüşler.